Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Semih Aktekin ile birlikte Nevşehir'de Anadolu Üniversiteler Birliği'nce düzenlenen Üniversite Tanıtım ve Tercih Fuarı'nın açılışını gerçekleştirdi. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen fuarda Anadolu Üniversiteler Birliği üyesi on iki üniversitenin tanıtım standını ziyaret ederek bilgi alan Vali Becel, üniversite tercihi yapacak öğrencilere başarılar diledi.